Dinleyin. Çok eski zamanların derin, yankılanan sessizliğinde tek bir kıvılcım var oldu. Bu sadece bir ateş kıvılcımı değildi. İnsan bilincinin kıvılcımıydı. Binlerce yıl sürecek bir yolculuğu ateşleyecekti. Hikayemiz Afrika'nın güneşle yıkanmış ovalarında başlıyor. En eski atalarımız dik yürüdü. Gözleri ufku tarıyordu. Tehlike ve fırsat için. Bu dünyanın kralları değillerdi. Savunmasız bir türdü. Bu ilk insanların elleri bir zamanlar sadece tırmanma ve toplama için kullanılırken, şimdi dikkat çekici yeni bir beceri sergilemeye başladı. Basit bir taşın içinde saklı potansiyeli görmeyi öğrendiler. Dikkatli, kasıtlı vuruşlarla bir taşı diğerine vurarak ilk aletleri şekillendirdiler. Keskinleştirilmiş bir çakmak taşı kenarı, çıplak ellerle imkansız olan bir hız ve verimlilikle bir leşi parçalayabilirdi. Ağır, yuvarlak bir taş fındıkları kırabilirdi, kemikleri kırabilirdi. Bunlar sadece nesneler değildi. İnsan iradesinin uzantılarıydı. Zeka ve zorunluluktan doğan çözümlerdi. Her yeni alet, plan yapabilen, yenilik yapabilen, yarattıklarını gelecek nesillere aktarabilen bir zihnin kanıtıydı. Bu gelişen teknik beceri, eşit derecede önemli bir bilişsel sıçramayla el ele gitti. Atalarımızın bilişsel ve teknik yetenekleri geliştikçe, sosyal yaşamlarının karmaşıklığı da arttı. Hayatta kalmanın tek başına bir çaba olmadığını öğrendiler. Yalnız avcı savunmasızdı. Ama birlikte çalışan bir grup çok daha büyük avları alt edebilirdi. Topluluk insan varlığının temel birimi oldu. Görevler bölünebildi. Bazıları avlandı. Diğerleri bitki ve kök topladı. Diğerleri çocuklara bakıp kampı sürdürdü. Bu uzmanlaşma grubu daha dayanıklı ve uyumlu yaptı. Yaşam işbirliği ve sosyal müzakerenin hassas dengesiydi. Sözsüz kurallar etkileşimleri yönetmeye başladı. Yiyecek paylaşımı sadece cömertlik değil, hayatta kalma stratejisiydi. Gençlere ve yaşlılara bakmak kolektif sorumluluk oldu. Yaşlıların bilgeliği, gençlerin potansiyeli. Bu topluluklar insan etiğinin potalarıydı. Adalet, karşılıklılık, görev. Dördüncü bölüm, yeni bir dünyanın tohumu, tarım devrimi. Yüz binlerce yıl boyunca göçebeydik. Hayatımız hayvanların hareketleriyle yabani bitkilerin olgunlaşmasıyla belirleniyordu. Sonra dünyanın çeşitli yerlerinde devrim niteliğinde bir fikir kök saldı. Birisi bir yerde yere düşen tohumların yeni bitkilere dönüşeceğini gördü. Tohumun filizlenmesi insanlık için bir dönüm noktası. Yiyecek peşinde koşmak yerine onu yaratmayı öğrendik. Buğday, arpa, koyun, keçi avcılık ve toplayıcılıktan çiftçiliğe geçiş, dönemler değişti. Bir tohum ekme kararı inanç ve öngörü gerektirir. Toprağa bağlılık yeni bir bağ kurdu. Artık göçebe değildik. İlk kalıcı yerleşimler, çamur tuğlalı evler, yeni tarlaların etrafında kümelenmiş küçük köyler. Hayat yeni bir takvimle yönetilmeye başlandı. Ekim ve hasat. Yerleşik yaşam yeni zorluklar ve fırsatlar getirdi.
5. Bölüm: Harikalar Duvarları, Kelimelerin Ağları, Uygarlıkların Yükselişi. Toprağın bereketiyle beslenen küçük tarım köyleri büyümeye başladı. Nil, Dicle Fırat, Indus, dünyanın ilk şehirlerine dönüşen verimli nehir vadileri. Bunlar sadece büyümüş köyler değildi. Yeni türde insan ortamlarıydı. Güç, ticaret ve kültür merkezleriydi. Zorlu, zorlu surlarla korunuyor, yeni yöneticiler tarafından organize ediliyorlardı. Şehirdeki yaşam anonim ve uzmandı. Artık bir kişi sadece bir klanın üyesi değil, bir fırıncı, bir asker, bir rahip, bir katip idi. Bu gelişen şehirlerin yönetimi yeni organizasyon araçları gerektiriyordu. Merkezi depodaki tahılı nasıl takip edersiniz? Yasaları nasıl kaydedersiniz? Vergileri nasıl yönetirsiniz? Cevap: yazı. Basit resimler olarak başlayan yazı, karmaşık sembol sistemlerine dönüştü. 6. Bölüm: Açılan Harita Bilim, Keşif ve Modern Çağ. Tarihimizin büyük bir bölümünde dünya mit ve geleneklerle açıklanıyordu. Ancak yeni bir merak türü ortaya çıkmaya başladı. Dünyayı sadece hikayelerle değil, gözlem, deney ve akıl yoluyla anlama arzusu. Bu, bilimin doğuşuydu. Antik Yunanlılar mantık matematiği. İslam dünyasında bu araştırma ruhu korundu ve genişletildi. Rönesans bilimsel devrimi. Kopernik, Galileo, Newton. Gezegenlerin hareketi, yerçekimi, matbaanın icadı, geliştirilmiş gemi yapımı, pusula, usturlap. Okyanusları geçtiler, yeni